Uçurtmam çok güzel, uçurtmam çok güzel. Barbie'li uçurtma.
Heh.
Langırt.
Gol atacağım sana, gol atacağım sana Niloya.
Hayır. Rüzgar gülümüz çok güzel değil mi bebeciğim?
Evet, abi silah var.
Bebeği gezdirelim şimdi.
Tamam.
Tamam.
Oo, çok güzel uçurtma.
Pimpon da çok eğlenceliymiş.
Hadi oynayalım o zaman Niloya, hazır mısın?
Hazırım tabii ki.
Hadi bakalım.
1, 2, 3. Başla. Başlıyorum. Hazır mısın Pepee?
Hazırım, evet, hadi at bakalım.
Tamam tamam. Hop, attım işte, attım işte.
Ha, geçmedi ki, geçmedi ki bu tarafa. Bir de ben atayım da sen gör.
Aman ya. Of ya.
Bak şimdi o pimpon öyle değil, böyle oynanır. Ustasından öğren bakalım birazcık.
İyi bakalım Pepee. At da görelim.
Hazır mısın? Al. Servisi sen kullandın, ben karşıladım. Bir sen bir ben.
Oo, süper oynuyoruz, harika.
Pimpon. Buradan geliyor zaten o da.
Süper süper, bayıldım ya. Çok iyi.
Hadi biraz da başka bir şeyler yapalım mı?
Yapalım tabii ki, hadi gidelim.
Langırt oynayalım mı?
Olur.
Hadi o zaman. Masa tenisi oynamaktan sıkıldıysan gidelim birazcık da langırt oynayalım.
Tamam, son kez vurayım da bir. <laughs> Attı top.
Tamam hadi, ben sıkıldım. Hadi gidelim artık Niloya. Sen çok sevdin bunu.
Ya tamam tamam Pepee, tamam gidiyorum işte. Aa, tamam. Gideceğim.
Elini çek ağzından konuşurken.
Ay, çok sevdim ben bu raketi. Bırakmak istemiyorum. Bayıldım.
<laughs> Çok şirin görünüyorsun raketle.
<laughs> Sen de bırakamıyorsun işte.
Hadi bir tane de ben atayım.
Sen de bırakamıyorsun. Oh, sonunda geldik langırta.
Hı hı. Hazır mısın Niloya?
Her zaman hazırım. Oyun için.
Seni kesin yeneceğim bunda.
Olmaz. Ben de iyi oynuyorum bunu.
Hadi bakalım. Al bakalım.
Ay.
Aha, aha.
O.
Kaleci kurtaracak mı?
Aa.
Gol!
Bir kere yaptım ben. Hemen kazandın sayılmaz Pepee.
Tamam, ben mavilerim, sen kırmızılarsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi sen başlıyorsun. Ben sana bir tane gol attım. 1-0 öndeyim. Bakalım sen de atabilecek misin?
Attım işte, attım işte.
Aa, olmadı ki, olmadı ki.
Of, yine benim kaleye doğru gidiyor. Ay.
Aha.
Hayır, ay işte işte işte. Hadi hadi hadi.
Olmadı ki, olmadı ki.
Orada kaldı topçu. Neyse bu. Aa.
Oo, 2-0 öne geçtim.
Yine yenildim ya, neyse.
Ay. Ay.
Uçurtmamızı uçuralım değil mi bebeciğim?
Evet. Niloya, sana bir şey söyleyeceğim. Beni biraz gezdirir misin?
Tamam bebeciğim, tabii birazdan gezdiririm seni ben. Biraz uçurtma uçuralım da sen de bakıyorum da güneşleniyorsun oralarda çimlerin üzerinde.
Tamam.
Harika yani.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Ay bir türlü tam uçuramıyorum bu Barbie uçurtmasını. Neyse bebeciğim neyse.
Aa, çok güzelmiş.
Heh, Pepee yardım et birazcık.
Evet, şuradan tutacaksın, çekeceksin, salacaksın rüzgara. Tut ucundan.
Ya demek ki bu iki kişiyle yapılıyor Pepee.
Yani bir kişi tutacak arkadan, tek kişi de yapabilir pekala.
Hı hı. Şöyle gökyüzüne doğru uçuralım bence çok iyi olur yani.
Rüzgar da ters esiyor. Evet.
Şöyle yukarılara doğru ama olmuyor işte. Neyse bu da güzel ya.
Of. Ver, ver bakalım, bir de ben deneyeyim.
Al, al Pepeciğim.
Böyle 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 uçuyorsun. Ha, olmadı. Sinirim de tepeme çıktı.
Hemen sinirlenme Pepee ya.
Ben sinirlenirim.
Oh.
O kadar uğraşıyoruz, uçmuyor ya.
Uçar uçar merak etme bak.
<laughs> Bak bak nasıl çakılıyor.
Bak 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 ne güzel.
Rüzgar ters esiyor galiba.
Ay işte yukarılara çıktı. Ay neyse yine çakıldı.
Ben yatarım bu şimdi. Bak attım kendimi uçurtmanın üstüne.
Aa. Hadi bebeciğim şimdi seni gezdirelim olur mu?
Tamam, olur. Çok severim gezmek.
Niloya, Niloya neredesin ama Niloya? Niloya gel çabuk. Nerelerdesin Niloya? Bulamıyorum seni hiçbir yerde. Neredesin?
Buradayım Pepee.
Heh, Niloyacığım ya. Annem bana bir görev verdi de.
Neymiş Pepee?
Bebeği dolaştır parkta dedi. Hadi gel bebeği parkta dolaştıralım.
Tamam. Biraz parkta dolaştıktan sonra biraz şöyle oturalım. Çünkü çok yoruldum.
Tamam tatlım gel biraz dolaştıralım da.
Annem de bana izin verdi Pepee. Ben de anneme söz verdim.
Niloya hadi gel güneşlenmeyi bırak da gel hadi kalk. Hadi gel bebeği bağlayalım. Şöyle dikkatlice bağlıyoruz. Ki düşmesin dolaştırırken, tamam mı?
Tamam.
Bağladık mı sıkıca?
Evet.
Tamam şimdi dolaştıralım.
Çok güzel dolaştırıyoruz değil mi bebeciğim?
Evet. Pepee, abi sen beni çok dolaştırıyorsun.
Efendim?
Ben de seni çok seviyorum abi.
Ben de seni çok seviyorum.
Aa, ben de dolaştırıyorum seni bebeciğim ama. Niloya ablam da dolaştırıyor.
Seni de çok seviyorum.
Ay ben de seni çok seviyorum bebeciğim benim. Canım bebeciğim.
Canım. Ben seni çok sevdiğim için de yavaş gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam tatlım. Çok da yakıştın bu bebek arabasına bebeciğim.
Evet, çünkü çiçekli çiçekli. Pembeyi çok seviyorum ya, üstümde pembe de var.
Evet. İyice hava aldık mı? Güzel geçirdik değil mi?
Evet.
Hadi biraz da frisbee oynayalım.
Efendim bebeciğim.
Efendim bebeciğim. Biz frisbee oynayacağız da.
Biz frisbee oynayacağız da.
Tamam, ben de sizinle oynayabilir miyim?
Evet evet.
Evet evet.
Ben abişin yanına geçeceğim ama abiş.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kim başlayacak?
Abiş. Abiş yapıyorsunuz.
Efendim bebeciğim? Biz frisbee oynayacağız da.
Tamam, ben de sizinle oynayabilir miyim?
Hadi.
Evet evet.
Hadi bakalım, önce ben başlayayım. Hoppa.
Böyle mi oynanıyor bu oyun yani Pepee?
<laughs>
Böyle mi atıyoruz böyle hiç? Birbirimize atmayacak mıydık yani?
At bakalım.
Atıyorum işte. Şimdi sıra bende. Alın bakalım size.
Al bakalım. Al bakalım bebeği, sen de at.
Sevdin mi bu oyunu bebeciğim?
Evet. Hem de çok sevdim.
Çok iyi ya. Hop tut bakalım o zaman. Ay atamadım. Çok eğlendim ben bugün. Bebeciğim rüzgar gülün çok güzelmiş.
Evet, sen yoksun ama abi, Şila, Pepee, ben.
Çok güzel bir rüzgar gülü bu.
Evet, hem de benli. Hem de böyle oyuncak bakmalı seçtim ben bunu.
Çok güzel, demek ki satılıyor bu oyuncak bakma yerinde.
Evet.
Harika. O zaman isteyen herkes alabilir oradan.
Hı hı.
Bebeciğim. İyi bakalım, çok da güzelmiş. Rüzgar da var bugün.
Hı hı.
Güzel güzel dönüyor. Çok eğlenceli bir oyuncak bu.
Ama niye döndürürken durduruyorsun?
Bilmem, bakacaktım o yüzden.
Hı, anladım.
O yüzden bakacaktım yani.
Anladım ama rüzgarda durmuyor.
Durmuyor durmuyor, doğru söylüyorsun. Bak şimdi çok güzel dönüyor. Ay durdurdum onu.
<laughs> Evet.
Ay durduracağım onu. <laughs> Ah, durduracağım. <laughs> Hop.
Evet.
Sen tuttun işte.
Evet, biraz da birlikte. Bak ben de durdurdum.
Aa, abi merhaba.
Merhaba bebeciğim.
Seni çok seviyorum. Bak sen de varsın rüzgar gününde.
Ben de... Evet, ben de geldim. Niloya'dan sonra ben de geldim senin yanına.
Ben seni çok seviyorum. Niloya ablamı da çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bebeğim ya. Ay çok güzel.
Hepimiz birbirimizi seviyoruz. Bakın orada gerçek bir tane rüzgar gülü var.
Evet.
Rüzgardan enerji üretiyor, elektrik elde ediyor. Gördünüz mü? Bu gerçek elektrik üreten bir rüzgar gülü.
Gördüm.
Çok güzel bir şey bu.
Bu da rüzgarla dönen bir rüzgar gülü. Oyuncak, gerçek. Bu oyuncak. Bu Pepe'nin rüzgar gülü.
Ve benim de aynı zamanda değil mi?
Evet.
Seninle paylaşırız Niloya, üzülme.
Evet, ben seni çok seviyorum çünkü Yıla'ya.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de, ben de.